Yeterince adam geldi mi?
Geldi, daha da gelecek.
Güzel. Başlayın o zaman. Bayrağa saldıracaksınız. O bayrağı oradan indireceksiniz, unutmayın.
Tamamdır.
Hadi göreyim sizi.
Kalabalık gittikçe artıyor komutanım. Gösteri yapıyorlar.
Kaan, konsolosluk binamıza fiili bir saldırı olmadığı sürece müdahale etmeyin evlat. Tekrar ediyorum. Her türlü müdahale için emrimi bekleyin.
Emredersiniz komutanım.
Bozok baba, bu şerefsizler gemi azıya aldı.
Gördüm Yörük. Bekle.
Adamlar içeride yüzbaşım. Adamlar içeride.
Bekle Yörük. Komutanım. Adamlar kapıyı kırdı, içerideler. Emriniz?
Yerel polisten iz yok mu hala?
Yok komutanım. Kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz.
Tamam. Güvenlik hattını geriye alın. Ve bekleyin. Onları tahrik etmeden atlatmaya çalışalım. Bir şey yapmayın, bekleyin evlat.
Emredersiniz komutanım.
Bozok. Bayrağa yöneldiler. Tekrar ediyorum, bayrağa yöneldiler.
Yörük bekle dedim. Bekle.
Yüzbaşım, ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Onları binaya sokmayacağız efendim.
Ya bayrak?
Bayrağa dokunan yanar.
Peki yüzbaşım, görevinizi yapın.
Emredersiniz. Komutanım, adamlar içeride bayrağa yönlendiler. Emriniz.
Tahrik ediyor şerefsizler.
Komutanım emriniz bayrak diyorum.
Yüzbaşım bir şey söyle. Baba bir şey söyle. Bozok.
Sen emir vermesen de ben bu şerefsizi indireceğim.
Yörük bekle. Komutanım bayrağa çıkıyorlar. Emriniz.
İndirin.
Emredersiniz komutanım. Yörük indir şu.
Senin Allah'ına kurban.
Adam vuruldu. Şimdi sıra sizde, hadi.
Bunlar nereden çıktı Emre? Komutanım.
Söyle.
Ağır silahları var. Bu tarafa doğru geliyorlar.
Geliyorum, bekle.
Komutanım çok kalabalıklar. Ağır makinalı şu tarafa doğru geçti. Roket atar da şu taraflarda.
Allah'ın belaları. Emre uydu. Komutanım. Ağır silahlarla açık saldırı tehdidi altındayız. Tekrar ediyorum. Türk topraklarına ağır silahlarla açık saldırı tehdidi var. Emriniz. Komutanım emriniz.
Türk toprağı ya öyle kalır ya da onu çiğnemeye kalkana mezar olur evlat. Bir tanesini bile sokmayın. Onları oraya gömün. Tekrar ediyorum, emir komuta sende. Onları oraya gömün.
Emredersiniz komutanım. Kılıç dinleyin beni. Buraya adım atan, içeri giren mezara girecek. Anlaşıldı mı? Buraya adım atanı gömün. Hadi bakalım.
Yürüyün, yüklenin lan! Yüklenin iyice! Hadi! Hadi aslanlarım benim! Hadi aslanlarım benim! Yüklenin! Hadi! Yüklen oğlum! Hadi be!
Düğünümüze hoş geldiniz. Bismillah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.